Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrenci affına ilişkin çok önemli bir açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki biliyorsunuz ki öğrenci affı gelecek demiştik. Üniversiteli öğrencilere öğrenci affı geldi ama bu şu anlama geliyor mu? Ortaokullara, liselere de öğrenci affı gelir mi? Yani devamsızlık affı. Birçok kişi bunu da merak ediyor. İkisini beraber açıklayacağız. Hem üniversite hem lise, ortaokul. Hemen videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamalarda önümüzdeki günlerde öğrenci affını meclise sunacağız dedi. O öğrenci affı teklifini önümüzdeki günlerde meclise sunacağız. Eğitimlerini bırakma mecburiyetinde kalanlara dönüş yolunu açacağız dedi. Üniversiteliler ile ilgili bu da çok güzel bir haber. Üniversiteye tekrar gitmek isteyenler, yanlış bırakanlar, yani bazı mecburiyetlerden dolayı bırakanlar tekrardan üniversiteye gidebilecek. Peki ortaokul, liselere öğrenci affı gelecek mi? Devamsızlık affı. Bu öğrencilere de devamsızlık affı ihtimali yarın daha yüksek. Yani yarın Perşembe günü artık karnelerin basılacağı son gün. O nedenle yarın böyle bir açıklama geldi geldi diyebiliriz. Cuma günü bu ihtimal çokça düşecek. Yani Cuma günü artık karneler verileceğinden dolayı işte sınıfta kalmış şu şu öğrencilere kaldırıldı diye bir açıklama ihtimali beklenmiyor. O nedenle yarın böyle bir açıklama gelirse gelir, gelmezse de artık sınıfta kalma maalesef ki bu sene 9'dan 11'lere olacak. Tabii ki aslında bu sene benim düşüncem olarak söylemem gerekirse kesinlikle kaldırılması gerekiyordu. Çünkü bu sene öğrencilerin uyum açısından gerçekten sıkıntılı bir seneydi. Ama sene tabii ki bu şekilde sınıfta kalma kaldırılsın diye bir şey demiyoruz ama en azından bu sene için kaldırılmalıydı diye ben düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.